Herkese selam, bugün sizlerle birlikte kanalımızın efsane serisi olan kaleci kariyerimizi uzun bir yerden sonra bomba bir şekilde devam ediyoruz. Videomuzun ilk başında direkt zorlu bir rakip Inter'e karşı oynayacağız. Adamların formalarını yüklememişler. Baksana yılan koymuşlar. Adamları resmen hakaret ediyoruz. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Kendi stadımıza gelmişiz. Kalemize dikkatliyiz. Gol yemeyeceğiz. Uzun zaman sonra tekrardan kaleci eldivenlerimizi taktık. Bu arada kanalımı ilk defa izliyorsanız ve hala abone değilseniz abone olmayı ve videoda beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Bak beğenmezseniz ayıp olur. Soldan geliyorlar şimdi. İçeriye verdi pasını. Konate bir daha verdi. Lan kurtardık bir daha. Bir daha kurtardım. Lan götümle kurtardım resmen. Bende.
Direğe çarpıyor, götüme çarpıyor. Affedersiniz.
Vur lan. Helal lan sana. Orkun Kökçü boş kaleye zımbaladı. Soldan fena koştu şimdi. Bak karşısında bizimki var. Alabilecek mi? Aldı. Korner. Korner'de şimdi açtı ortasını içeriye. Bizimki vurdu mu? Vurdu. Top kimde? Yine onlarda galiba. Aynen onlarda. Alaba. Verdi pasını şimdi Fırat Tesi. Vurmadı, döndü. Bir daha verdi. Bir daha verdi. Lan. Lan.
Batık bir
Zıplayamadım ya, heyecan yaptım. Yine geliyorlar şimdi, sol tarafa verdi Lewis, önü bomboş kaldı. Her an vurabilir, vurmadı, verdi pasını, bizim defansa çarptı. Verdi pasını şimdi Esposito uzaktan vurdu, bizim adamı kafaya çarptı. Oğlum adam geliyor, açıldık, kurtardık. Oğlum adamı kellesine çarptı, diğer adamın önünde kaldı bir de. Şanslı ibneler. Verdi pasını, adamın önü boş gibi lan, yanlışlıkla adama verdi, pas geçmedi. Sol tarafa Lewis, bir daha Konate, o da bir daha sola, bir daha içeriye, bir daha verdi lan.
Canın sağ olsun.
Hay ağzınızı burnunuzu kırayım ya. Oraya uzandık da yetişemedik. İbne tam köşeye bıraktı. Konate top onda, verdi pasını Esposito. O da sağ verdi, bir daha aldı. Bir daha verdi, bir daha verdi, bir daha verdi. Oğlum gözümü açtım, kapadım, açtım, adam yanıma gelmiş. Ve maç bitiyor. İlk maçımızda Inter'e üç bir kaybediyoruz. altmış dört tane beceri puanımız var. Bunları bir yere harcamamız lazım artık. Şimdi buradan geldik, kalecide uçmaya vereceğiz. iki tane buna verdik. üç tane verebiliyormuşuz. iki tane yeter. Genimizde doksan oldu seksen dokuzdan. Şimdi var ya, köşeyi bıraktıkları an böyle tavşan gibi sıçrayacağız. Şimdiki maçımızda Avrupa Ligi'nde rakibimiz Hertz, yani kalp. Adamlar logoya bile kalp koymuşlar yani, anladınız siz onları. Hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik şimdi, bizimkilerin vuruşuyla maç başlayacak. Adamlar stadına gelmişiz. Yeni genimizde şimdi var ya, kalede var ya, yargı dağıtacağız lan, rüzgar estireceğiz. Yani tozu dumana katacağız. Soldan geliyorlar şimdi, ortaya verdi pasını Şakland. Şöyle uzaktan vuracak. Dışarı. Sağdan geliyorlar. Çeyir içeriye verdi Vargas. Sol tarafa verdi, vurdu. Kurtardık. Lan bir daha. Tamam, top bizde. İçeriye verdi Şakland. Bir daha verirse sıkıntı olabilir. Verdi şimdi ortaya, adam vurdu. Kolay bir şut. Direkt tuttuk elimizle. Sakin olun. Sol tarafa oynadım. Al lan topu.
Lan adama gitti o da. Yine geliyorlar. Adamın önü bomboş. Vargas verdi ortaya. Bir daha verdi. Şakland vurdu dışarı. İçeriye verdi şimdi Şakland. Bir daha verdi. Vargas döndü. Şimdi vuracak. Kurtardık lan bir daha. Helal defans. Bak çok iyi yerde kurtardı. Helal lan. Adam hem kaleciyi soktu hem de topu soktu kaleye. Soldan geliyor Vargas. Top onda. Şöyle bir çekti. Bir daha çekti. Bir daha çekti. Alamadık topu. Adam geliyor. Verdi içeriye. Bir daha aldı. Lan. Aldık. Verdi içeriye pasını. Boateng bir daha verdi. Defans. İçeriye verdi. Mükemmel pas. Şakland bir daha verdi. Vargas. Helal lan. Bizimki direkt cevabı yapıştırdı. Geni. Ve maç bitiyor. Bu maçı iki bir kazanıyoruz. Lig maçlarımıza devam ediyoruz ve rakibimiz Fiorentina olmuş. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi. Adamların stadına gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Sarı formamızı giyip gelmişiz. Adamlar da mor formalarını giymişler. Adamları mosmor yapacağız yani morartacağız. İçeriye verdi şimdi Enzola. Uzaktan vurdu. Dışarı. Sol tarafa mükemmel açıldık direkt. Lan nereye verdi pası?
Hay anasını satayım ya.
Kusura bakmayın gençler, bu benim hatam. <laughs> Hocam özür dilerim. Enzola yine geliyor, verdi pasını. Uzaktan vurdu, defansının eline çarptı. Hoca görmedi, devam. Oğlum helal lan. üç tane şut denedik ama offside herhalde. Ulan ya. Ortadan geliyorlar şimdi. Enzola uzaktan vurdu, yine defansa çarptı. Oğlum ver lan bize, sıkıştırma bizi. Attım ileriye direkt. Atağa çıkıyorlar şimdi. Ortadan geliyor Liberali verdi. Enzola uzaktan vurdu. Defansa çarptı bir daha. Lan yanlışlıkla kurtardım. <laughs> Topun geldiğini sonradan gördüm. Vur lan. Helal lan sana. Kenan Yıldız attı golü. Dakikalar yetmiş altı, bir bir. Beraberliği yakaladık. Oğlum bu Kenan değil lan. Bu kim lan?
Bu lavuk kim amına?
Sağdan geliyorlar şimdi. Brekalo verdi içeriye Enzola. Vay şerefsiz Enzola ya. Sağdan geliyor şimdi Enzola. Brekalo. Bir daha Enzola. Vurdu. Kurtardık. Oğlum adam öyle bir vuruyor ki eldivenler alev aldı resmen. Adam altı şut çekmiş. Bizim forvetten üç daha fazla adam vurdu. Direği vurdu. Oğlum Oosterwolde miydi lan o? Çok benziyordu ona. Adını okuyamadım. Topu attık ileriye. Harbiden de Oosterwolde'ymiş. Maç bitti. iki bir kaybettik. Milli araya girdik ve Portekiz milli takımımızda ilk maçımız Meksika'ya karşı. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Şimdi kalemizde dikkatliyiz. Adamların vuruşuyla maç başladı. Benfica'nın stadına gelmişiz. Tanıdık bir stat zaten, biliyoruz buraları. Adamlar şimdi atağa çıkıyorlar. Verdi pasını. Chavez vurdu. Defansa çarptı. Top bir daha kimde? Adamın önünde kaldı. Hocam faul var herhalde. Top bizde. Faul olmuş bizimkine. Sol tarafa oynayalım. Attım ileri. Sağdan geliyorlar şimdi. Şöyle içeriye verdi. Vurdu uzaktan. Adam vuramadı ya.
Helal lan sana. Leo bir sıfır yaptı. Dakikalar kırk altı. Sol tarafa güzel pas. Adam şimdi geliyor. Şöyle bir çekti. Antuna vurdu. Adam direkten sektirip golü attı.
İnsafsızca.
Oğlum hani bizim genimiz doksandı, sıçrayacaktık, uçacaktık, daha topu tutamadık. Geriye verdi pasını. Chavez içeriye verebilir, vermedi. Şimdi kendisi vurdu, adamın önünde kaldı. Castro. O da vurdu, defansa çarptı. Ama top yine onlarda. Huerta, Castro aldık sonunda. Vargas. Oğlum bu Vargas yine geldi bak. Adam uzaktan vurdu, yakaladık. Ortadan koşuyordu. Dupuy vurdu. Onu da yakaladım. Sakin olun. Bunlar kolay şutlar. Adamlar deniyor. Çok güzel. Vur lan. Helal lan sana. Sanchez sağdan geliyor şimdi bak. Skoru korumamız lazım. Sakın yapmayın. Adam vurdu. Oğlum adam füze gibi vurdu şerefsiz. Ve maç bitiyor. Bu maçı iki bir kazanıyoruz. Rakibimiz Ukrayna. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi bizimkilerin vuruşuyla başlayacak. Tekrardan aynı stadımıza gelmişiz. Kalemizde dikkatliyiz. Efsane performansımıza her zaman gibi devam edeceğiz. Soldan geliyorlar şimdi. İçeriye verdi. Adamın önü bomboş. Shevchenko vurdu. Yedik golü. Biraz hızlı oldu ya. Verdi pasını. Adam vurdu, yakaladık. Geldi. Pasla oynadı kornerde. Aldık bir daha korner. Bu sefer muhtemelen orta açacak. Açtı ortasını. Kim vuruyor lan? Adam vurdu mu? Vuramadı. Aldım topu. Oğlum bırak. Tamam bende. Shevchenko vurdu uzaktan. Yakaladık. Oğlum kalede dinleniyoruz. Adam uzaktan vuruyor ya. Sol tarafa oynadık yine. Bir daha verdi. Shevchenko vurdu uzaktan.
Dans etmem gerekiyor.
Oğlum bu Ukrayna neymiş lan böyle? Adamlar resmen füze gibi kaleye saplıyorlar. Verdi pasını Şehvet. Defansa çarptı. Koşal koşal. Bende. Adamlar yedi şut çekmiş. Bizimkiler sıfır şut. Yuh lan. Sağdan geliyorlar şimdi. Bragaru. Verdi içeriye Mudrung. Oğlum yapma. Vurdu, yedik golü. Ukrayna içimizden geçmeye devam ediyor. Sağdan geldi adam, içeriye girdi. Pasını verdi, vurdu uzaktan. Onu da yedik. üç sıfır oldu. Yoruldum oğlum artık. Gelmeyin lan. Vurdu uzaktan. Kurtardık. Shevchenko vurdu. Oğlum ne oluyor lan? dört sıfır oldu. Adamlar her geldiğinde gol atıyorlar. Yoruldum artık. Sol tarafa verdi. Shevchenko vurdu.
Yenmek için hile yapmak.
Adam direkten sektirip gol attı bu sefer de. beş oldu, beş. beş sıfır. Kaybettik. Sil bunu. Kaldır lan bunu buradan. Kaldır.
Sil lan onu. Sil lan onu.
Milyardan sonra lig maçlarımıza devam ediyoruz ve ilk rakibimiz Udinese olmuş. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Bekleyin lan, geliyoruz lan. Maçımıza geçtik şimdi, eldivenlerimizi giydik, kaleci formumuzu giydik, kalemize geçtik, kendi stadımıza gelmişiz. Bizimkilerin vuruşuyla maç başladı. Kalemizde dikkatliyiz. beş tane yemeyeceğiz yine. Santos içeriye verdi şimdi. Kim lan bu? Vurdu, defansa çarptı. Top bir daha onlarda, sola verdi. Bu sefer de adam vurdu.
Ne bir bak hadi deli.
Reflekslerim körelmiş. Top böyle dışarı gidiyor gibi gördüm. Meğersem üstüme geliyormuş. Sol tarafa verdi, adam vurdu uzaktan. Son anda yattık böyle, elimizi kurtardık. Açtı ortasını, top bende mi? Değil. Adam vurdu, bir daha vurdu dışarı. İçeriye verdi şimdi Satriano. Bir daha verdi, adam vurdu uzaktan. Trivela dışarı. Verdi şimdi, uzaktan vurdu adam, yakaladım. Haydara verdi pasını. Adam vurabilir, vurdu, kurtardım.
Kornerde açtı ortasında. Bizimki vurdu mu vuramadı, adam vurdu. Top bizde değil. İndirdi adam, vurdu, yakaladım. Helal lan. bir bir beraberliği yakaladık. Garcia verdi içeriye. Satrano, yedik golü. Helal lan. iki iki. Brahimi havadan yolladı. İndirdi adam. Satriano vurdu. Kurtardık. Oğlum Satriano, kırarım lan kemiğini. Maç bitiyor. Bu maçı iki iki berabere kalıyor. Şimdiki maçımızda rakibimiz Avrupa Ligi'nde Sparta Prag olmuş. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Kalemize geçtik. Şimdi kendi stadımıza geldik. Bizimkilerin vuruşuyla başladı. Bunlar galiba Galatasaray'ı yenmişti ya. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi var ya, bunlardan intikam alacağız. Siz merak etmeyin Galatasaraylılar. O iş bende. Helal lan. Dakika üç. Bak yeni golü attı. Sağdan geliyor şimdi, içeriye verdi. Adam döndü Rahmani. Korneri kullanacak şimdi, açıldık. Aldım topu. Lan bırak. Bir de sıçrıyor sarı kafasına tükürdüğüm ya. Sol tarafa attım. Oğlum adam bizim adamı ittirdi lan hocam, görmüyor musun? Adam girdi içeriye. Oğlum adam fena bir şeyler yapıyor. Geri verdi Laçi. Bizimki aldı. Ortaya verdi şimdi Laçi. Uzaktan vurabilir, vurdu uzaktan dışarı. Oğlum bu adam bizim takım çalmadı. Laçi içeriye verdi, vurdu adam dışarı. Önü bomboş kaldı, Laçi vurdu. Kurtardık. Geldi, açtı ortasını. Adam vurdu dışarı. Laçi.
Oo.
Hocam pardon, dalmışım ya. Rahmani uzaktan vurdu, kurtardık. Ve maç bitiyor. Bizim hatamızdan bu maç bir bir berabere kalıyoruz. Şimdiki maçımızda rakibimiz Lecce, hemen maçımıza geçiyoruz. Maçımıza geçtik şimdi, adamları stada gelmişiz. Açık bir statta oynayacağız. Yani efil efil esiyor resmen. Mükemmel bir stattayız. Adamların vuruşuyla maç başladı. Uzaktan vurabilir, vurmadı. Şimdi vuracak. Son anda yattık. Oğlum kırarız lan. Top açıldı. Ağzını kırayım. Oğlum Neves. Az daha bizim kaleye atıyordu bak, kalbime iniyordu az daha. Havadan yolladı sağ tarafa, güzel, adamın önü boş gibi. Marşiski şöyle bir çekti, geriye verdi Morente. Adam geldi, verdi pasını, Persson vurdu dışarı. Lan. <laughs> Adam kendi kalesine attı ya, armut ya. Morente şöyle bir çekti, sağ tarafa verdi, içeri verirse sıkıntı, vermedi, Morente'ye verdi. Pierret verdi içeriye, Persson vurdu. Adam üstümüze koşsaydı boku yiyebilirdik ama Allah'tan koşmadı. O da açtı ortasını. Bizimki vurdu bir daha. Uza yumrukladım. Top bir daha onlarda. Koulibaly. Uzaktan vurdu şimdi. Kucağımızda top. Sol tarafa oynadım. Oğlum helal lan Molin. Sağ tarafa verdi David. Oğlum David, David Beckham mısın lan sen? O ne biçim vuruş? Maç bitti. iki iki yine berabere kaldık. Oğlum bu video ne kadar çok berabere kaldık. Videomuzun son maçında rakibimiz Como olmuş. Bak bin dokuz yüz yedi diyor. Fenerbahçe ile aynı yıl kurulmuş. Şimdi hemen maçımıza geçiyoruz. Videomuzun son maçında kalemize geçtik. Şimdi son kurtarışlarımızı yapacağız. Ondan sonra artık evimize döneceğiz.
Helal lan Geni. Dakikalar dokuz, bir sıfır öne geçtik. İçeriye verdi şimdi Hlozek döndü. Vuracak. Kurtardım bir daha. Tamam bende. Şimdi Cutrone vurdu. Defansa çarptı. Bir daha top bizde. Şimdi bana verdiler. Attım ileriye. Verdi pasını Hlozek. Uzaktan vurabilir. Defansa çarptı bir daha. Top yine onda ama. Verdi içeriye. Cutrone döndü vurdu. Yedik golü. Verdi pasını Cutrone. Dönecek, vuracak mı bakalım. Vurmadı. Verdi pasını. Bir daha verdi. Kurtardık bunu. Tamam. Ve maç bitiyor. bir bir berabere kaldık. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videoyu buraya kadar izlediyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Diğer F C yirmi beş serilerimizi kesinlikle sağ üstte karttan ve kanalımdan izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.